Sadece Borsa kanalındasınız. Yatırımcının Tayfun abisinin yeni bir bölümüyle beraberiz. Tayfun abi hoş geldin.
Hoş bulduk İhsan'cığım, nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim abi. Umarım sen de iyisindir.
Fevkalade, teşekkür ederim.
Süper abi. Çok kısa bir bizi izleyenlere bir not düşeyim. E, Tayfun abiyle biz her hafta Yatırımcının Tayfun abisi programını yapıyoruz. Ben tecrübesiz yatırımcı ve tabii ki Tayfun abi e, tecrübeli yatırımcı olarak bize e, kısmen hafta hafta yaşadığımız olaylar üzerinden, kısmen de böyle genel çerçevede yatırımcının nasıl davranması gerektiğini, piyasayı nasıl okuması gerektiğini ve bunu aslında Türkiye'deki yatırımcının e, nasıl okuması gerektiğini anlatıyor. Çünkü e, bizim şöyle bir yayınlarda kullandığımız söylem vardı. Tabii bu bizim ürettiğimiz şey değil ama e, işte Türk kaşığıyla Amerikan pastası yemek ya da yabancı pastası yemek. Çünkü bunlar farklı şeyler. Yani Türk kaşığı başka, e, yediğimiz pastalar başka olduğu zaman işler tam istediğimiz gibi gitmiyor. Çünkü Türkiye'deki dinamikler farklı. E, bugün de yine Türkiye'ye dışarının etkisiyle bir e, soruyla başlayacağım abi. Şimdi geçtiğimiz günlerde Amerika'nın enflasyon verisi geldi ve bunu piyasa pozitif yorumladı ve bir e, ufaktan rally başlattı gibi. Biz de bunu hatta B S Finans nokta com'da manşete taşıdık. E, sen nasıl görüyorsun abi? Şimdi Amerika'nın enflasyonunun gerilemesi Türkiye borsasına yarar mı? Burada yatırımcılar konuya nasıl bakmalı? E, nasıl görüyorsun, nasıl yorumlarsın kısa vadeyi? Onu merak ediyorum önce.
Eyvallah İhsan'cığım. Önce şu aklıma takıldı benim. Sen kendini tecrübesiz, beni tecrübeli diye tanıtıyorsun ya. Şimdi dedim bu tecrübe nereden geliyor? Hakikaten şu anda aklıma geldi. Ee, bendeki bu tecrübe kırk yaşına kadar dört sefer batmaktan geliyor. Sen henüz batmadın. O yüzden o tecrübe, yani daha tecrübesiz sayıyoruz seni. Ee, yani kırk yaşına kadar dört kere batmayınca tecrübe kazanmıyorsun. Ee, dolayısıyla onları da bir ara konuşalım seninle. Hani hangi, ne zaman battım ben? Mesela e, şeyde Körfez krizinde battım bir sefer. Ee, e,
Evet abi. O, o kısımları direkt seninle şey yapacağız. Onu ben zaten e, hatırlarsın şeylerle de e, takipçilerimizle de konuşmuştuk. Onlar da yorum attılar. Kesinlikle onu yapacağız. O seriye başlayacağız ve seninle başlayacağız. Onu böyle çok daha e, nasıl diyelim prodüksiyonlu karşı karşıya e, ekranlardan değil de yan yana oturarak yapacağımız bir format olacak abi.
evet. Yani kabus düşler, e, sonunda ortaya çıkan hikayeler. Yani şöyle, hani Nietzsche'nin meşhur lafı var ya, hani seni öldürmeyen darbe kuvvetlendirir.
E, batışlarda daha çok kuvvetlendiriyor zaman içerisinde. Yani kırk yaşına kadar batabilirsiniz. kırk yaşından sonra batmayın yani. O zor. Amerika e, tabii bu iki bin sekizden beri gelen problemin sonuçları, hani e, hep bunları konuşuyoruz. E, arka arkaya gelen krizler oldu. Beklenmedik sürpriz krizler de oldu. Finansal krizler dışında finansal kriz sonucu üreten şeyler de oldu. İşte pandemi gibi büyük olaylar oldu. Bunları hep hatırlarsın. Para basarak halletti sistem. Yani başka çare, yani, yani en kötü çareyle çözdü diyelim. Yani para basma çaresiyle. Bu da çok ciddi bir enflasyon yarattı dünyada. Enflasyonun önü, önü alınamaz bir enflasyon yarattı dünyada. Ve biz bunu zaten e, o, o dönemde de heterodoks politikalarla geçirmeye kalktığımız için çarpan şekliyle ithal ettik kendimize enflasyonu. Kendi enflasyonumuzu üstüne koyduk. Maliyetler arttı, fiyatlar belirlenemedi, şu oldu, bu oldu. Dolayısıyla finansal piyasalar bunlara çok olması gerektiği gibi te- tepki verdi. Bir de o dönemde faizi baskı altında tuttuğumuz için biz kur patlamasının temel nedeni buydu. Türk lirası aşırı, aşırı değersiz hale geldi ama bu da bir fayda yaratmadı yani hiç kimse. Yani Türk lirası değersiz hale gelince ihracat artar filan hikayeleri biliyorsun, bunları konuştuk. Şimdi bugüne geldik. Bir süredir yaklaşık iki iki buçuk yıldır devam eden enflasyonu stabilize etme, dünyada hunharca bir çabayla enflasyonu stabilize etme mücadelesi var. Her, her yönüyle yani topyekün bir mücadele var bütün ülkelerde. Bu tabii bir yavaşlama yaratıyor dünya ekonomisinde yüksek faiz nedeniyle. Başta Amerika olmak üzere. Bu yavaşlama yaratıyor ama enflasyonu nihayet kontrol altına alınıyor gibi gözükmeye başladı. Bu tabii yani kısa sürede enflasyonun e, aylık düzeyde, çeyreklik düzeyde düşmüş olmasının önemi yok. Kalıcı düşüş ihtimali şu anda gözüküyor. Biraz daha güvenli bir platforma çıkıyor. Bu ay beklenenin altında gelmiş olması bunun bir işareti. Ama herkes tedirgin olduğu için önümüzü bir daha görelim, bir daha görelim demeye çalışıyorlar. Bu böyle giderse e, Amerika'da en önemli, dünyadaki en, en büyük gösterge biliyorsun Amerikan faizi. Önümüzdeki dönemde bu Amerikan gösterge faizlerinde bir yavaşlama, bir düşüş ihtimali var. Bu ihtimal var, ortaya çıkmaya başladı. E, bu bize nasıl döner? Yani kısa vadede henüz faiz azaltımıyla ya da yükselt, yani faiz arttırımını durdurma ile ilgili somut veriler var ama düşürme ile ilgili veriler için henüz erken, ama böyle giderse e, sekiz on ay içerisinde Amerika faiz azaltmayı, düşürmeyi konuşuyor olabilir. Hatta yavaş yavaş test amaçlı bir takım küçük küçük e, uygulamalar yapıyor olabilir. Bu bize nasıl döner? Şimdi biz e, yani dış finansmanla yaşayan bir ülkeyiz. Başka çaremiz yok yani. Bizim ekonomik modelimiz dış finansmanla, yani yurt dışından Türkiye'ye para gelmediği sürece, yatırım ya da portföy yatırımları gelmediği sürece biz sıkıntı çekiyoruz abi. Finansman sorunumuz var. Bizde tasarruf açığı var. İç, iç tasarrufla da bu memleketi götüremiyoruz. Hep yurt dışından yatırımcı ya da portföy yatırımı çekmemiz lazım. Yani sıcak para çekmemiz lazım. Ee, yani sıcak para çekilebilir. Dönem olarak iyi dönemler yaratır ama uzun vadede sorundur. Bizim uzun vadeli portföy yatırımı çekmemiz lazım. Şimdi eğer Amerikan faizi önümüzdeki günlerde ince ince de olsa azalmaya başlar ise ne olacak? Dolar üzerindeki baskı azalacak. Dolar üzerindeki baskı azalınca dolayısıyla bizim açımızdan iyi bir döneme gireceğiz gibi gözüküyor. Bu bir fırsat. Ama burada bir problem var.
Evet.
Şimdi Türkiye borsası aşırı satım bölgesinde uzun süre kaldı. Çok ciddi değer kaybetti şirket değerleri. Yani anlamsızca e, şirket değerlemeleri düştü birkaç nedenden dolayı. Sonra e, ortodoks politikaya geçtikten sonra da onu cover etti. Yani çok sert zıplamalarla e, o değerlerine, optimum değerlerine ulaştı. Şu anda Türkiye borsası genel çerçevesiyle optimum değerine yaklaşmış durumda. Risklerle karşılaştırdığında. Yani e, bir şirketi alıp e, onun F K'sını, defter değerini, piyasa değerini, FAVÖK'ünü dünyada benzer bir şirketle karşılaştırdığında hala ucuz, ciddi ucuz. Ama bunun üstüne ülke riskini de koyduğunda çok da ucuz gözükmüyor. Dolayısıyla bu Türkiye'ye e, para girişi e, bir süredir durdu. Yani daha doğrusu çok fazla yoktu ama en azından yerli yatırımcı hisse senedine para sokuyordu, o taşıyordu. Şimdi eğer Amerikan faizi biraz yumuşarsa bize finansman kanalları açılabilir. Ee, ama bunlar tabii hep uzun vadeli, yani en az bir yıllık işler.
Tam
Finansman kanalları.
Evet abi, tam Evet, tam bu noktada şöyle sorayım abi. Bizim daha önceden bir yayınımız da olmuştu. Ee, sağ olsun sen o zaman bayağı yine özveri göstermiştin. Ben tekrardan teşekkür edeyim abi. Havalimanından yapmıştık o yayını.
Evet, estağfurullah.
Ve e, sen İsviçre'deydin. E, orada yatırımcılarla görüşmüştün ve o zaman için de e, borsanın da iyi olduğu bir dönemde hani bir yatırım bakıyorlar, gelecekler, gelmeyi düşünüyorlar demişti. Şimdi onlarla hala görüşüyor musun abi? Yani oradan bir haber var mı? Onu bağlarken şunu da sorayım abi. Bu Amerikan faizinin düşüşü sanki bizim seçimlerin de sonrasına doğru gelecek gibi. Yani böyle baktığım zaman zaten hep söylüyordun ama bir madde daha ekledik sanki.
Burada seçim bitecek. Artı bir de faiz düşüşleri başlayabilir Amerika'da. Ben bunu pozitif yorumlamalıyım o zaman, değil mi? Yani bu gidişat pozitif. Bir de e, senin İsviçre'den tanıdıklarının bakış açısı nasıl değişti mi orada? Niye gelmiyorlar ya da gelirler mi?
Evet, şimdi e, birinci sorunun cevabı şu bendeki. E, bizde birkaç şey üst üste pozitif, birkaç şey üst üste örtüşecek gibi gözüküyor. Mevcut veriler devam ederse. İçeride e, henüz makroekonomik önlemlerin sonuçları tabloya yansımış değil. Özellikle enflasyonla ilgili. Böyle enflasyon yapışkan bir şey. Tamam mı? Böyle tutunmaya çalışıyor ve geri gitmemeye çalışıyor. Tutunduğu yerde bırakmamaya çalışıyor enflasyon. Onu oradan böyle kafasına vura vura koparmak gerekiyor. Onun için biraz zaman lazım abi. Israrla aynı yere sürekli vurmak gerekiyor. Israrla. Yani o olmadan enflasyon yapıştığı yeri bırakmıyor abi. Onun için daha enflasyonu, faizi yükselttik filan ama başka da bir önlem almadık yani enflasyonla ilgili. Dolayısıyla o hala orada tutunmaya çalışıyor. Bir süreye ihtiyacımız var. Bu politikayı e, ortalıkta feryat figan çıksa da sürdürmek gerekiyor maalesef. Bunu en başta düşünecektik abi. Yani aldığımız ekonomik kararlar büyük bir enflasyon yaratacak diye bas bas bağırdı herkes. Hatta böyle giderse yani hiperenflasyona doğru gideriz diye korku vardı herkesin e, yüzünde, gözünde, elinde. Buna rağmen bu yanlış bir e, hani Türk e, finansal politika nedeniyle yapışmış bir enflasyonla karşılaştık. Şimdi bunu ortadan kaldırmak o kadar kolay değil. Ama mevcut politika devam ederse kalkacak. Fakat sadece finansal e, önlemler yetmiyor. Tamam mı? Üretime de görüyorum şimdi, izliyoruz. Şeyde de bir çaba var. Mesela bu Exim Bank kredileriyle ihracatı desteklemeyle ilgili e, kaynak yaratmakla ilgili bir çaba var. Bunlar hep uzun vadeli sonuçlar üretecek şeyler. Şu anda e, Akdeniz'de bir borsacı bunları görmüyor. Neler olduğunu görmüyor. Tam tersinde o oralarda esas ekmek e, var. Oralara bakmamız lazım. Sorunun birincisi şuydu. E, biz Amerikan faiziyle seçim dönemi aşağı yukarı aynı döneme mi geliyor? Görünen o. Mevcut verilerle seçimden sonra mevcut makroekonomik e, e, kararlarla ve süreçle devam ettiğimiz sürece ve onun üstüne de Amerika'dan gelecek faiz kararlarıyla, yani faizi arttırmama hatta düşürme yönündeki kararlarla bu umut ettiğimiz ikinci bant ralliye denk, denk geliyor gibi gözüküyor bu. Biraz böyle yıldız falı gibi oldu ama hani Mars'la Jüpiter bir araya gelince E, filan gibi. Ama oraya denk geliyor e, yaklaşık zamanlar. Onu görmek lazım. Yani Amerikan faizi de orada dursun. Bakalım trendlere. Geçen hafta konuştuğumuz gibi hani biz petrol trader'ı değiliz. Günlük petrol fiyatlarını öyle al sat diye bakmıyoruz. Altına da bakmıyoruz. Ben kendim için konuşuyorum. Ama trendleri görmeye çalışıyorum. Yani bir platformdan başka bir platforma geçmesi o kadar kolay değil. Ee, genelde seçim sonrasındaki döneme bu Amerikan faizinin de yumuşuyor olması denk gelecek gibi gözüküyor. Orada bir hikaye var. Bu cepte dursun. İkincisi, bizim işte takip ettiğimiz Telekom, e, Sabancı Holding, Ülker gibi e, şirketlerin, bizim takip ettiğimiz ağırlıklı bunlar da hani bir birkaç tane daha var. Bilançoları genelde çok iyi geldi. Yani benim beklediğimden çok daha iyi geldi bazı bilançolar. E, fakat fiyatlara yansımadı bu. Neden? Çünkü yurt dışından para girişi yok. O yüzden sıcak para girişi yok. O yüzden bunların da eğer bir rally hareketi olacaksa o dönemde bu kağıtlarla, bu, bu benzeri karakterdeki kağıtlarla, hisselerle, şirketlerle olacak. Çünkü onlar gibi dünyaya bakmaya çalışıyoruz biz. Gelelim bu yurt dışındaki bankalar nasıl bakıyor kısmına. Daha bu sabah görüştüm. Ee, birkaç konferans yaptık. Denk geldi senin soruna. Ee, dedi o gün anlattığımız gibi yani İsviçre tarafında daha çok bireysel yatırımcılar ve portföy yöneticilerinin olduğu bir bölge İsviçre. Fonların olduğu bölge daha çok Londra e, filan. Londra'da ses seda yok. Yani bir e, öyle Türkiye anlı şanlı foncular Türkiye'ye henüz e, çok mesafeli bakıyorlar. Çünkü e, her an her şey olabilecek bir ülke ya burası yani. Bir anda biz heterodoksa geçtik, bir anda kalktık indik, vazgeçtik, tekrar devam ediyoruz diye bu, bu, bu yeni yaşanmış bir tecrübe olduğu için daha hafızalarda taze. Ülke bir potansiyel vaat ediyor elbette, dinamik bir ülke. Ama hem jeopolitik riskler, hem siyasi risk, hem üstüne üstlük enflasyon, daha önce açıklanan istatistiki dataların güvenilir olmaması gibi bir sürü şey yaşadık. Dolayısıyla buraya ya çok ucuz olması lazım gelmesi için ya da önünde net bir somut, delilli, ispat edilmiş bir yol olması lazım. Daha önce geldiler Türkiye'ye çünkü çok ucuzdu. Şimdi ucuz mu? Dediğim gibi yani şirket bazında genel olarak e, e, finansalları karşılaştırırsan ciddi ucuz şirketler var. E, genel olarak F K'da benzer ülkelere ucuz olmasına, düşük olmasına rağmen hala bizim bazı risklerimiz devam ettiği için o onu iskonto ediyor diyelim. Sabah konuşmada ben şunu gördüm.
O zaman seninle havaalanında yayın yaptığımızda aşırı bir iştah vardı. Çok ilgi vardı Türkiye'ye. Çünkü biraz da hep konuşuyoruz seninle. İşin bir kısmı teknik, bir kısmı da psikolojik. Ee, şimdi senin yanındaki deste Türkiye'de pozisyonu olan bir e, trader, e, portföy yöneticisi var. Benim yanımda diyelim şu masada. Ben almamışım. Cesaret edip Türkiye'ye girmemişim. E, adam para yapıyor, ben yapamıyorum. Stres başlıyor bende. O yüzden habire bana Türkiye'yi soruyorlardı. Abi ne olacak, ne bitecek, hareket var mı? Yani sürekli bir Türkiye ilgisi vardı. Portföy yöneticilerinde yani e, e, yatı, foncularda değil. Foncular da ülkeye girip çıkmak o kadar kolay değil malum. Vardı. Ve girenler de vardı. Halka arzlara da girenler çok vardı. Adamlar bana halka arzları soruyordu mesela. O dönemde. E, yani bir Türk yatırımcısı gibi, bir hızlı bir yatırımcı gibi sorular soruyorlardı. Şimdi konuştuğumuzda ilgi düşmüş. Ee, birkaç nedeni var. Ee, bir, bir, bir tane operasyonel bir neden var. Çok enteresan o. Ee, Nisan Mayıs gibi e, aşırı T L dolar e, oynaklığı vesaire nedeniyle e, bazı bankaların, bazı e, portföy e, yöneticilerinin çalıştığı bankaların Türk borsasında işlem yapma line'larını kapattılar bankalar. Çünkü çok ciddi bir volatilite riski var diye. Ee, hani fiyatları göremiyorlar, ne olduğunu bilmiyorlar. Yani burada bir <clears throat> şey de tıkalı. Yani e, nasıl söyleyeyim sana? Hani tünelini de tıkamışlar e, operasyonel olarak. E, dolayısıyla or, onun da bir hani adam girmek istese de tünel kapalı olduğu için geçemiyor tünelden. Öyle bir operasyon problemi var. Gözüken o. Bir de ilgi de çok önemli bir şey yok. Yani şimdi bugün konuştuğumuzda hani başlıkları konuşuyoruz. Seninle konuşur gibi. Yani genel benzer şeyleri konuşuyoruz. Soruyorlar şimdi şu, şu mu bu mu filan diye. Şimdi orada da aynı soruları, aynı gündemi konuşuyoruz. Ama pek bir tane şey yok yani. Tutunacak şu anda kısa vadede bir çengel yok, bir haber yok, bir hikaye yok. Ee, şöyle olacak da bu gidecek, böyle olacak. Tamam, bilançolar bazı şirketlerde beklenenden gayet iyi geldi. Performans fena değil. Makroekonomi iyi ama o da fiyatların içinde gibi gözüküyor şu anda kısa vadede. O yüzden bir fırsat yok gibi. Adam öbür tarafta Amerikan bonosu trade edince daha çok kazanıyor. Daha sağlam bir piyasada. O yüzden ilgisi buraya daha yok. Ne zaman olur? İşte bak bu hem teknik hem psikolojik sebep. Amerikan bonolarından ya da Amerikan kağıtlarından para yapamadığı zaman burada da biraz kımıl kımıl bir piyasa olduğunda gelir buraya. Yani özetle Seçim sonrası dönemde Amerikan piyasasında da Amerikan faizinde de bir yumuşama olduğunda bugün bilançosu çok iyi gelmiş ama bunların fiyata yansımadığı hisselere genel olarak sadece bizim söylediklerimize değil, genel çerçevede bu şablondaki hisselere kesinlikle bir kenarda tutmak gerekiyor. Zaten bugünlerdeki şeye de bakarsan en yüksek volüm, en yüksek trade'in olduğu hisselere de bakarsan orada da öyle hani çok bilanço hikayesi olan şirketler yok. Hani orada şey alınıp satıyor yani hani teknik alım satım yapılıyor. Piyasanın işlem hacminin çoğunluğu işte desteğe geldi, al dirence geldi, sat vaziyetinde. Bir de robotlar. Onlar da ne yapıyor abi? Sadece adam bilançoya falan bakmıyor. Robot mu lan? Bilançoya bakıp ne yapacak yani? Bir şey anlamıyor ki. Yani. Robot bilançodan ne anlar? Bakıyor şeye. Diyor ki abi orada işte fiyatlar kımıldıyor. İşlem hacmi bilmem ne oluyor. Ona kendine göre bir algoritma yazmış. O algoritmaya uyuyorsa giriyor çıkıyor. Onun için hisse senedi falan değil o alıp satmak. Orada e, bir takım rakamları piyasa verilerinin üzerine yaptığı algoritmaya göre alıyor satıyor. Yani piyasa şu anda böyle. Bir süre daha böyle gidecek.
Anladım abi. Tamam. Son bir sorum olacak sana. Bu çizdiğin çerçeve çok iyi oturdu bence herkes açısından. Şimdi görünen o ki biz aslında e, seçim sonrasında bir ralli yaşayacağız. Yani sinyaller onu gösteriyor. Burada biz kahin değiliz ama öyle gözüküyor. Şimdi orada bir fırsat var. Bu fırsattan yararlanmak için abi bir önceki bu seneki işte e, seçimle kıyas yaparsak ne oldu? Bu seneki seçimde abi borsa önce bir düştü. Seçim sonrası sen söylemiştin bunu. Belirsizlik kalkınca zaten olması gereken oydu ve hareket etti, yürüdü. Şimdi aynı şekilde mi olur abi? Yani ben kendimi nasıl pozisyonlamalıyım? E, şu anda gireceksem şimdi mi girmeliyim, geç mi kalır, yoksa bana seçim öncesinde bir fırsat verir mi? Nasıl Türkiye'de bu e, yerel seçimin önemi ve şu anki senin görüşün?
Abi şimdi Türkiye'de çok çok iyi anladım.
Anlatabildim mi? Karmaşık olmadı mı?
Türkiye'de her seçim e, kendi içinde bir takım riskler doğuruyor. Dolayısıyla ben şahsen e, seçim ne olursa olsun, hangi seçim olursa olsun e, full girmiyorum o seçimlere. Ne kadar değerlemeleri şirketlerin beğensem de. Şimdi çünkü sürprizlerle dolu bir dönem. Her seçim yani sonuçta yerel seçim bu Türkiye'de. Yani ne olacak yerel seçim yani Türkiye'de ama Türkiye'deki yerel seçimler de bir başka önem arz ediyor. İşte büyük şehirleri alma verme kavgası var biliyorsun orada. E, e, büyük şehirleri alma verme hikayesinde güç e, tamamen bir yerden bir yere geçebilir. Dengeler bambaşka bir yere gidebilir, bilmiyoruz. Dolayısıyla ben diyorum ki ufukta seçim varsa sat. Yani kısa vadeli bir oyuncuysan. Çünkü seçim sonucunu gör. Çünkü biz öyleyiz yani. Ucuz sat pahalı alıcıyız ya biz. Yani gördükten sonra evet orada sen yüzde beş, on neyse daha pahalı alabilirsin, daha ucuza satabilirsin ama piyasada kalıcı olmanın gerektirdiği şey bu. Türkiye'de seçim varsa eşittir belirsizlik var demek. Belirsizlikte de borsa hareket etmez abi. Yani en fazla sabit durur, düşer.
Tamamdır abi. Muhtemelen Evet, muhtemelen biz bunu zaten önümüzdeki günlerde daha yaklaştıkça daha detaylıca konuşuruz ama bugün için baktığımızda bu fırsatı konuşurken, yani bir fırsat var konuşurken bugünden mi o zamana mı dediğimiz zaman benim bugün anladığım aslında arada daha fırsatlar olabilir. Yani giriş için ya da eklemek için. Burada tabii yatırımcı kendi şeyine göre karar verecek, yatırım stratejisine göre.
Ben mesela şeyde yani market neutral olmaya çalıştığımız için, biz şirkete yatırım yaptığımız için
Ama işte Hı hı.
yani şimdi o fırsatlarda, o türlü genel belirsizliklerde, gel seninle konuştuk, sistemik riskin ortaya çıktığı ve bu bu yüzden bütün hisse senetlerin, bütün marketin düştüğü dönemlerde ben ona fırsat olarak bakıyorum. Yani Türkiye piyasasında kalacaksam ve Türkiye piyasasında iş yapmaya devam edeceksem o benim için fırsat diye bakıyorum. E, ama e, hani bu, bu şekilde bakmıyorsan, sen piyasayı alıp satıyorsan alma abi. Seçim bitsin, her şey netleşsin, biraz pahalı pahalı al ama ondan sonra güvenli bir e, platformda iş yaparsın en azından.
Çok teşekkür ederim Tayfun abi. Bu hafta da dolu dolu bir program oldu. Ee, bizi izleyenler de eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve videodan ayrılmadan önce abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve böylelikle, e, bir sonraki Tayfun abi, e, yatırımcının Tayfun abisi yayınından haberdar olabileceksiniz. Tayfun abi sonraki haftaya kadar görüşmek üzere.
Görüşürüz İhsan'cığım.